Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesirli Gönen ilçesine 5 kilometre mesafede toplam 7000 metrekareden oluşan bir bağ evinin tanıtımı için geldik. Yerimiz yüksekte, havadar, temiz bir yerde. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları bulunan, güzel, konum olarak çok güzel. İçeriye doğru yavaş yavaş bir girelim. Yerimizin girişi buradan. Önce isterseniz bahçemizin içerisine bir bakalım. Bahçemizin içerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları bulunmaktadır. Hemen girişimizde burada ceviz ağaçlarımız var. Yerimizin kendisine ait artezyeni var burada. Su sıkıntısı yok. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir üzüm asmamız var. Toplamda 70-80 adet içerisinde ceviz ağacı bulunmakta. Damlama sistemi, su çekilmiş meyve ağaçlarının diplerine. Etrafı komple tel çitle çevrili. Yine görmüş olduğunuz gibi komple aşağı kadar asma ağaçlarımız var burada. Yine burada cevizler var. İçerisinde bol çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Erik ağaçlarımız var. Ayva ağaçları var, kayısı var.
Yine karşı tarafta komşumuz ceviz yetiştirmiş. Karşımız cevizlik. Sulama kanalı tarlamızın yanından geçiyor. Ama yerimizin içerisinde artezyenimiz var. Diğer sınırımız da şu köşede, oradan başlıyor yukarıya doğru. Burada nar ağaçlarımız var. Armut ağacımız var. İçerisinde yok yok her türlü çeşit meyve ağaçları mevcut. Konum olarak hakim noktada, güzel, havadar. Yerimiz doğayla iç içe. İçerisinde 10-15 adet zeytin ağacımız var. Yine burada bir ayva ağacımız var. Burada bir su tankımız var. Güzel bir kayısı ağacımız var burada. Yine burada bir kayısı ağacımız var. İncir ağaçlarımız var. Mal sahibi fasulye ekmiş buraya da. Yazlık sebze meyvelerini ekmiş hepsini. Yine burada bir elma ağacımız var.
Yerimizin elektrik sıkıntısı yok. Güneş paneli var. Güneş enerjimiz var. Güneş panellerine bakacağız şimdi. Güneş panellerimiz de burada. Yapımızın içerisine doğru şimdi yavaş yavaş girelim. Girişte oldukça büyük bir verandamız var. Üzeri kapalı. Gayet çok güzel. Manzara olarak da çok güzel. İçeriye girmeden önce havuzumuz var. Havuzumuza bir bakalım. Evet, burada da bir havuzumuz var. Etrafı kapalı. Burada havuzumuzun arıtma sistemi var. Yapımız iki tane konteyneri yan yana koyup o şekilde birleştirmişler. İçerisine gireceğiz. Bir de içerisine bakalım. İçeriye girdiğimizde sağ tarafta lavabomuz var. Sol tarafta duşakabinimiz var. Ben bitiminde burada bir odamız var. Yine aynı şekilde burada bir odamız var. Burada da yine su tankımız var. Meyve ağaçlarını sulamak için.
Burada bir salonumuz var. Salonumuzdan mutfağa geçiş var burada. Burası da mutfağımız. Gayet güzel, bakımlı. Yerimizde kamera sistemi mevcut. Yapımız iki tane konteyner birleştirilmiş şekilde, o şekilde düşünülmüş ve o şekilde yapmışlar. Yani insan yazın burada rahatlıkla gününü geçirebilir. Gerçekten çok büyük. Yerimizi gezdik, gördük. Konum olarak güzel yerde. Havadar. Biraz terledik gezerken tabii ki de. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.